Geldiniz. Öncelikle cep telefonlarımızı sessize alırsak, açıksa eğer. Lüleburgaz Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün birinci bölge ve üç A bölgesinde otopark alanı düzenlenmesi yapım işi ihalemizin adı. Ee, ihalemize yedi kişi EKAP üzerinden dosya indirmiş olup dört kişi dosya teslimi gerçekleştirmiştir. Dosyaların veriliş sırasına göre ilk önce dosya incelemesi yapılıp sonrasında sırasıyla açılacaktır. Birinci sırada Punto Proje Mimarlık İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Punto Proje Peyzaj Mimar İnşaat Sanayi Limited Şirketi, Lüleburgaz Belediyesi'nin adı, ihalenin adı, adresi, ihale tarihi, ihale saati zarfta belirtilmiştir. Zarf imzalı ve kaşelidir. İkinci sırada zarfını teslim etmiş olan istekli Beyaz Park Temizlik, Kentsel Temizlik Çevre Düzenleme, Fidan İnşaat Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın adı, adresi, telefonu, faksı, işin adı belirtilmiş, ihale tarihi, saati, İ K N numarası e, belirtilmiştir. İdarenin adı, idarenin adresi, idarenin telefon numaraları da dosyanın üzerinde belirtilmiştir. Kaşeli ve imzalıdır. İkiyi de şöyle koyalım. Üç sıralı isteklimiz Güven İnşaat Taahhüt Hüseyin Kıroğlu. Firmanın adı, adresi belirtilmiştir. İhale konusu, işin adı belirtilmiştir. Belediyenin adı, ilgili müdürlüğü, adresi, ihale kayıt numarası, ihale tarihi ve ihale saati yer almıştır. İmzalı ve kaşelidir. Dört Sıranoğlu istekli As Arslan İnşaat Nevzat Arslan. Arslan İnşaat Nevzat Arslan. E, işin adı, belediyenin adı, adresi, telefonları, e, İ K N numarası, ihale tarihi ve saati de belirtilmiştir. Dosya imzalı ve kaşelidir. Açmadan önce yaklaşık maliyeti açıklayacağım ve sonra dosyaları sırayla açacağım. İşin yaklaşık maliyeti bir milyon altı yüz on dört bin altı yüz altmış dört nokta kırk altı kuruş. bir milyon altı yüz on dört bin altı yüz altmış dört lira kırk altı kuruş.
Birinci sırada.
Birinci teklif.
Punta Proje Peyzaj Mimari İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Bir şey kesmeyelim de. Açılmadı da. İmza beyannamesi. İş deneyim belgesi sunulmuş. Birim fiyat teklif mektubu. Birim fiyat teklif cetveli. İmzalı, kaşeli. Geçici teminat nakit olarak yatırılmış. bir milyon sekiz yüz seksen altı bin iki yüz yirmi dokuz lira altmış kuruş. bir milyon sekiz yüz seksen altı bin iki yüz yirmi dokuz lira altmış kuruş. Teklif cetvelinde de bir milyon sekiz yüz seksen altı bin iki yüz yirmi dokuz lira altmış kuruş. Geçici teminat altmış bin lira nakit olarak yatırılmış. Yetiyor mu? iki numaralı istekli Beyaz Park Temizlik, Kentsel Temizlik, Çevre Düzenleme Fidan İnşaat Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İş deneyim belgesi, vekaletname sunulmuş, İmza beyannamesi, imza beyannamesi, geçici teminat mektubu, teminat mektubu teyidi, birim fiyat teklif cetveli, birim fiyat teklif mektubu.
İsteklinin teklif etmiş olduğu miktar iki milyon dört yüz on iki bin sıfır yirmi dokuz lira yetmiş kuruş. iki milyon dört yüz on iki bin sıfır yirmi dokuz lira yetmiş kuruş. iki milyon dört yüz on iki bin sıfır yirmi dokuz nokta yetmiş kuruş. Geçici teminat mektubu otuz sıfır sekiz iki bin yirmi iki on dört sıfır sekiz iki bin yirmi iki yeterli. seksen bin karşılıyor. Güven İnşaat Hüseyin Kıroğlu. Birim fiyat teklif mektubu, teklif cetveli, geçici teminat mektubu, faaliyet belgesi, vekaletname, imza beyannamesi, imza beyannamesi, iş bitirme belgesi sunulmuştur. Teklif edilen fiyat bir milyon üç yüz yirmi üç bin sekiz yüz altmış iki lira kırk kuruş. bir milyon üç yüz yirmi üç bin sekiz yüz altmış iki lira kırk kuruş. Teklif cetveline de bakıyoruz. bir milyon üç yüz yirmi üç bin sekiz yüz altmış iki lira kırk kuruş. Arslan İnşaat Nevzat Arslan.
İmza beyannamesi, EKAP'tan indirildiğine dair belge, sunulmayacak belgeler tablosu, geçici teminat mektubunuzu zannediyorum EKAP üzerinden mi sundunuz? Teklif mektubu, teklif cetveli. Teklif edilen fiyat bir milyon altı yüz elli sekiz bin yedi yüz elli beş lira sıfır beş kuruş. bir milyon altı yüz elli sekiz bin yedi yüz elli beş nokta sıfır beş T L şeklinde de söylemiş olayım. bir milyon altı yüz elli sekiz bin yedi yüz elli beş nokta sıfır beş T L. Geçici teminat mektubumuzun teyidi girişler yapıldıktan sonra görebiliyoruz. Kontrol o şekilde yapılacaktır. Ha, iş bitirme doğru, doğru, doğru. İş bitirmenin de referansı vardı sanırım, değil mi? Evet, iş bitirme için de referans numarası belirtmişsiniz. E, geçici teminat mektubunuz için de EKAP üzerinden sunmuşsunuz. Onların teyitlerini. İhalemizin birinci oturumu sona ermiştir. Sonuçlar EKAP üzerinden tarafınıza bildirilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.